Her şeyin kaynağı.
Deniz Alp.
Tamam.
Bitti mi? Sildin mi onu?
Evet.
Onu da sildin mi?
Yok, dedim burada.
Onu da sil. Arabalarını da sildin mi?
Evet.
Arabalarının hepsini sildi.
Sildi annesi.
Şimdi de kitaplarını siliyor. Temiz temiz mi olacak onlar?
Evet.
Evet, kendi gitti içeriden. Bez aldı, geldi. Kendi siliyor. Temiz temiz oluyor benim oğlum. Çok titiz benim oğlum. Değil mi annem?
Tamam, bu temiz.
O
Bu temiz temiz.
Arkası da oldu. Kitaplarımızı siliyoruz. Şimdi öbürü mü?
Şimdi öbürü.
Evet.
Temiz temiz olmadı. Bu temiz temiz olmadı.
Bitti mi? Bitti. İşte bu. Öbürünü de yapacak.
Bu bitti.
O da kaldı bir tek. Onu da sileceğiz. Tamam. İşte bitti.
Yok, bitti bitti.
Tamam, bitecek. Tamam.